Aleykümselam. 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 Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Aleykümselam. Oğlum bir sürü kişi geliyor yayın. Öyle ben bir video izleyip geliyorum. Tamam. Ne yapacağım? Yine aynı sohbet yayını. 1 2 3'e girdim. Bakayım. Hı hı. Hı hı. Oğlum herkes çıktı mı lan? Ses mes çıkmıyor. Oğlum herkes çıkmış. Gerçekten sadece yayın başı değil mi geldiniz? Heh, kanka ne yapacağım? Bu yine sohbet yayını aynı ya. Ben bir şey söylemeyeceğim. Ama bana bir soru gelirse benimle konuşmak isterseniz konuşurum. Ha, oyun yerine gelecek mi? Bu tablette hiç kameraya bağlanamıyor. Yani nasıl desem? Oyun yayını mecburen yapamıyorum. Bunda sadece kameraya erişim var. Onun dışında medyaya erişim olmuyor bunda canlı yayınlarda. O yüzden işte yapamıyorum öyle oyun yayını falan. Bakın sadece böyle kameraya erişiyor. Ondan başka bir şeye erişmiyor. Yoksa yapardım, böyle boşuna üzülmeyin. Evet bak bu anlamış. Anlamış bu. Next Hot mudur nedir? Evet bak bu anlamış. He yalnız bak.
Zaten bu tableti daha yeni aldım. 5 yıl sonra belki başka tablet alırım. Ama 5 yılda herhalde bekleyemeyiz. Medya kamerası olsaydı çok daha fazla insan gelirdi eminim. Bence de evet ya. Oo mu? Ne oldu lan? Lan ne oldu? Lan. O mu? O ne oldu? Hayda, ne oldu lan? Lan ne oldu? Arkada ne sesler geliyor? Televizyon sesi ne var ki? Televizyon sesini ne yapacağım? Böyle geldim. Tamam. Gökhan sen kodlama hazırlıyor mu? Ha, yok. Ne oldu? Bir şey yok. Normal. Sana soru sor. Olmadı sorsana lan. Sen sonuna kadar yaşlanacağım herhalde. Neyse şimdi sorarsın ya. Öyle ben kodlamın bir kısmını bitirdim. Tamam, iyi yaptın. Ben de seni bekliyorum. Bitirmeni. Ondan sonra hazırlayıp yapacağım. Oğlum 2 saattir bu ne sorusu hazırlıyor lan, sana soru yazdı da. Soru nerede ya? Bakalım ne soracakmış. Bakalım ne soruyor. Oğlum hala soruyu sormamış. Hadi be sorun. Üç arkadaş bir otele girerler. Otel fiyatı kişi başı 10 TL'dir. Her biri toplam 30 TL öder.
Oğlum bu soru değil ki. Kanka konuşma canlı yayını yaptım bu arada. Biliyorum, ben senin yayına girmiştim. Hatta belki sen gelirdim orada ekrana ama Roblox'a erişemediğim için no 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 gelemedim maalesef o yüzden. Yani yayına geldim. Yorum yazdım ama. Biliyorum, o yüzden haberim var. Böyle başlatını 7 TL olmuş. He, yazmış. 2 lirayı cebine atar ve her birine 1 lira verir. 1 lira verir. Böylelikle her biri 9 lira vermiş olur. 9 çarpı. Ve kalan 1 lira nerededir? Kalan 1 lira. Oğlum ne diyorsun lan? Ne bileyim. Mostarbas. Mostarbas canlı yayında. Neyse. Şunun ne dediğini hiç anlamadım ha. Dünyanın en değişik sorusunu sordu çocuk. Soru hileli aslında. Evet, benziyor. Ne diyor? Ne bileyim. Lan? Lan ne oluyor? Hı? Heh, tam geldim. Oğlum az önce zombi sesi geldi lan. Kardeşim bok gibi şeyler izliyor. Sesi ondan gelmiş olabilir. Ambulans mı geçti arkada? Yok.
Ama biraz sallandı dermişim. <laughs> Şaka yapacaktım size. Şaka yapıyordum. Hiçbir şey yok burası normal.
Niye bu yapıyorsun?
He.
Ne?
Hı.
Kiminle?
Bir dakika. Kanka medya kamerası yok. Evet, bende medya kamerası yok. Yok, maalesef yok. Aslında olur da bu tablet ama azıcık da bilgisayar tarzında duruyor. O yüzden yok. Hı. Lan bu ses ne? 2 dakika bekle. Şimdi ne yapayım? Ne yapak? Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Lan bu kayıt çıktı mı? Çıktı sanırım. Kanka ben de canlı açmayı düşünüyorum ama hiç kimse gelmediği için bilmiyorum. Ben de aynıyım, öyle kendi kendime açtım bu oyunu işte. Hele bir medya açabilsem çok iyi olurdu. Eski tabletimde açabiliyordum. Ama o tabletim şu an bozuk. Ben gelirim. Bir dakika. Yayını mecbur kapatmalıyım.